Merhaba arkadaşlar, Clash Royale'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde P E K K A ordusu kullanacağız. Aşağıdaki sandık bölümlerinin hepsi neden boş diye soracak olursanız arkadaşlar, ben bunların hepsini açtım. Sonradan da video çekeceğim aklıma geldi ve kafama tüküreyim dedim. Yani öyle oldu. Neyse, destemize göz atalım. Bir adet domuz binicisi, bir adet Tesla, bir adet yavru ejder, bir adet bombacı, bir adet okçu, bir adet minyon, bir adet mızraklı goblin ve bir adet Pekka'mız var. dört ortalama iksir bedeli var. Bir tane savaş yaptım arkadaşlar. Bunda bu üç sıfır olan savaş hangisi? İyi de ben bu savaşı üç sıfır kaybetmemiştim ki. Oha, ben bu savaşı kaybetmişim. İlginç. İnternet mi koptu acaba ya? Gerçekten yemin ediyorum ben bu savaşı hani ee, bir bir berabere bitti diye hatırlıyordum. Bir dakika, dört x'te izleyelim şu an. Gerçekten çok merak ediyorum. Bu ne ki? Aa, doğru ya, tam alttaki savaş berabere bitti. Bakın bu bir berabere bitti. Burada ben ararken tam tam internet bağlantısı koptu ya. Tam hatırladım. Hatırladım ya. Şimdi telefon, aynen telefonla aramıştı. Tam tam. Tam şimdi ayıktım. Ben de hiç bakmadım ha, savaş araması yapmış mı yapmamış mı diye. Vay be. Çok ilginç. <laughs> üç sıfır nereden geldi diyorum. Elim ayağım titredi. dört yedi dokuz. Burada mantık arkadaşlar e, iki x olana kadar beklemek. iki x olduktan sonra pat küt pat küt elimizdekileri yapıştırmak. Şimdi şöyle. <coughs> Birincimizi salalım. Ardına ejderhamızı salalım. Ardına okçumuzu salalım. Ardına bombacımızı salalım. Eğer aşağıdan goblin gelirse diye. Evet, zaten barbarlar geldi. Barbarları burada hızlı bir şekilde yok edebilecek. On ne oluyor lan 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 lan. Neyse. Sıkıntı değil. Vup. Evet, oraya biraz hasar vermişiz bu arada. <coughs> Pardon. Bizim için gayet ümit verici. Hmm. Pikkamız da var. Pekka'mız şimdi geldi. Bakalım. Pekka'yla daha hiç savaş kazanamadım. İnşallah bu videoda kazanmış olurum. Bir beraberliğim var. Bir tane de bağlantıdan dolayı e, şey var. Mağlubiyetimiz var. üç yıldız. Bakalım. Dı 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 dı. Oh, şok dalgası.
<clears throat> Şimdi o de oo, hayır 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 hayır. Niye oraya gidiyorsun ya? Lanet olsun sana dostum. Uf, orada çok hasar yedik ya. Kaç? dokuz yüze düştük. Oraya kaç düştü? bin altı yüze düştü. <coughs> Tıp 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 tıp. Bakalım bakalım bakalım. Tesla'yı çok sağa yanaştırmışım ya. Hiç ayıkmadım onu. Evet şimdi. Evet şimdi show must go on. Show must go on. Tesla'ya bak hele ya. Allah Allah. Sen şöyle bir önce bir pat diye bir geber. <laughs> Şimdi gençler bakın. Burada ee, işte bu işin en tatlı yanı geliyor. <coughs> Şimdi hoppa. Evet görüyorsunuz. Görüyorsunuz yani bin üç yüz o kadar. <laughs> Hadi Pekka ya. Pekka'yı dirlik vermiyor ki şerefsiz ya. Ay senin şok dalgan batsın ya. <laughs> Hayır. Şimdi o zaman bizim yapmamız gereken şey şu. Şöyle de attık mıydı? Büyük ihtimalle vuppa. Evet. bin sekiz yüz. Bir tane daha. Hayır. Senin şokuna ben altı yüze kadar düşürdük orayı gençler. <coughs> Şimdi o zaman direkt domuz binicisine abanıyoruz yani. Şimdi şöyle önden hop bak bak ileri görüşlüyüm abicim ya. Gerçekten ileri görüşlüyüm ya. Hoppa yüz seksene kadar düşürdük. İkinci Tesla'yı koysak çok mantıklı. Ya abicim süre bitmiş ya. yüz seksene kadar düşmüştü ya. Üf, gerçekten hızlı destelerle oynamasını hiç sevmiyorum. Pardon, ağır destelerle oynamasını. Bakalım bakalım bir Pekka, bir Pekka, bir Pekka daha. Double Squats. Grant isimli arkadaş. Şöyle bir av çok gömdüm ya içeriye. Onu birazcık daha yukarıya. Oo. yedinci seviye Tesla. Çok korkutucu. Ürktüm.
Hog Rider. Musketeer. Evet. Hayır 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 hayır. Ba- balon değil. Balon olmaz. Balon olmaz. Balon olmaz. Balon olmaz. Balon olmaz. Balon. Hayır ya. Oha abi ya. O nasıl bir balonmuşsun ya. Yuh be. Adamda balon var. Bir sonraki videoda balon dal kavuk yapacağım ya. Onu zaten kafaya koymuştum da. <coughs> Şimdi büyük ihtimalle sağ taraftan gelecek Keko. Vay be, balonu kes. İşe yarıyor demek. Ama ben kullanamıyorum. O da ayrı bir ironi tabi. Şimdi bakalım, bunu gönderelim. Tamam mı? Domuzumuz ufak ufak gitsin. Hemen ardına bu. Hemen ardına bir dal kavuk sürüsü atmam lazım. Hemen ardına bir dal kavuk sürüsü atmam lazım. Minion. No, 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 no. Oh, wow, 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 wow. Tamam, siz ölün öyle. Hiç şey yapmayın, ben sıkıntı çıkarmayın. <coughs> Büyük ihtimalle binaya merkeze saldıracak ya. sekiz saniye mi oluyor? Şimdi o zaman şunu atalım. Evet, şimdi bak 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 hayvan gibi gelecek. Ben biliyorum abi. Ben biliyorum. Tamam. Bunda sıkıntı yok. Domuz binicisini gönder abi. Şuradan şunu gönder. Oo, çok güzel. Zamanlama çok güzel. Timing harika. Harika bir timing oldu orada. bin iki yüze kadar düşürdük. <coughs> Bakalım bizim erkeği gönderelim oraya. Hayır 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 hayır. Ya bak balonunu senin batsın ya. Nasıl bir balonmuşsun abi ya. Harbiden usandık ya. Haydi beş, dört, üç, iki, bir. Hatta. Ah, ah, ah. Cidden çok sinirleniyorum ya böyle önce. otuz beş kupa yedik ya. bin dört yüz doksana kadar düştük ya. Bir tane daha savaş yapalım. Oh. Hadi ya, güzel rakip gelsin ya. on seviye, yedi seviye gel. yedi seviye gel. Gerçekten. Dram ya. Gerçekten dram. Harun'un dramı ya. Vallahi başka bir şey değil.
Vallahi başka bir şey değil. Hadi oğlum. bir iki Come on. üç. Çok güzel. Şimdi şöyle bir şey yaparsak eğer büyük ihtimalle güzel olacaktır diye düşünüyorken geldi buradan ejderha geliyor. Bin. Evet. Hadi bebeğim. Harikasın. Harikasın Pekka. Harikasın. Gerçekten harikasın. Her yerinden öpüyorum Pekka. Her yerinden öpüyorum. Duygulandım şu an, gözlerim doldu arkadaşlar. Ağlamak istiyorum. Katıla katıla ağlamak istiyorum. Gerçekten şu an çok duygusalım. Lütfen. Lütfen ağlayacağım. Pekka, Pekka, Pekka. Adamsın Pekka. <laughs> Bu ne yapıyor? Buradan uçak mı indiriyor bu da? Oha, bin iki yüze kadar. Neyse beyler. Bir, bir, bir combo da oraya atarız. Hiç sıkıntı değil. Showtimes. <laughs> Bir combo da oraya gelir yani. Çok da lülü. Evet. Şimdi burada bakın şöyle bir combo yapacağız arkadaşlar. Ardına bizim elemanı yapıştıracağız. Ardına domuz binicisi gelecek mi bakalım. Evet, domuz binicisini gönderdik. Welcome to Hog Rider. <laughs> Evet. At o bombayı, at o bombayı, senin ben bombanı yerim, yerim, bombanı yerim. Hoppa, beş yüze kadar düşürdük. Şimdi abicim avantaj bizde mi? Tabii ki de bizde. Tamam, okumuzu da atalım buradan. Hop, Mortingen Streise. Tamam. Son bir dakika girerken oradan bir combo daha yap-, yapıştırdık mıydı? İkinci kuleyi de alırız. Çok hızlı bir şekilde evet minion sürüsünü salalım burada, dal kavuk sürüsünü. Bekleyelim abi, bekle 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 bekle. Hiç acele etme, hiç acele etme. Acelemiz yok çünkü. Bekle, şu an avantaj bizde. <laughs> Avantaj bizde. Hala avantaj bizde. Evet, avantajımızı kullanalım çocuklar. Lütfen avantajımızı kullanalım. <laughs> Evet, şimdi. Şimdi başlıyoruz. Atağa başlıyoruz şimdi. Buraya dal kavuk. Oo evet evet, bakın şimdi. Hoppa. Çok güzel, elli beş. elli beş kaldı. Hop. Ve çok güzel, çok güzel, çok güzel. İki tane bina yıktık arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde ikinci saldırı çok iyi oldu gerçekten. Ee, yani kullanılabilir mi? Ben yani yavaş orduları kullanmayı sevmiyorum. Şuraya Pekka'mızı bırakalım. De bilmiyorum yani, hani kazanıyoruz. Kazanınca insan mutlu oluyor tabii ki de. Ee, ilk videodaki, ilk pardon saldırıdaki gibi olmuyor ve altın sandık geldi gayet e, güzel bir şekilde. İki tane de taç almış olduk. bin beş yüz on sekize kadar çıktık. Ne yaptık bakalım. Bir tane mağlubiyetimiz var. Ee, bir tane beraberliğimiz var. Bir tane, evet, bir galibiyet, bir mağlubiyet, bir beraberlikle bölümümüzü bitirmiş oluyoruz.
Yani e, kullanmak isteyenler için arkadaşlar desteği tabii ki de bırakacağım. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız memnun olurum. Ayrıca kanalımdaki videolardan anında haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, sürçülisan eylediysem affola arkadaşlar. Yanlış bir şey söylediysem e, farkında değilimdir. Saldırıların heyecanıyla. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.